Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sahipte ne yapıyoruz? Ders vlog çekiyoruz. Arkadaşlar ben önceden yapmıştım ama maalesef başka bir hesaptaymış. Bütün video gitti. Şimdi ben şu iki şeyi yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. Bu arada arkadaşlar çok sinirlendim. Bakın bu yüzden şu an çok mutlu değilim. Ya siz ne diyorsunuz? 395 iken 390 aboneye düşen kişi kim acaba? Kim? Siz affedersiniz de MAL misiniz? Mal mısınız? Niye abonelikten çıkıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Çekiyorum. Herkes gibi çabalıyorum ama olmuyor. Yok. Çıkın ben sıfır aboneye düşeyim en iyisi. Yemin ederim ya. Bu ne ya? 395 iken 390 düşüyorum. Yok 370'e düşeyim ya. Zaten biraz daha düşmeye devam edersen artık gerçekten bırakacağım. Çekmiyorum arkadaşlar ya da moralim bozuldu, bir daha video atmıyorum.